Et yahnisi yapacağım. bir kilo yakın etim var. iki baş soğanım, iki kaşık salçam, pul biberim, kırmızı biberim, birazcık da tuz, bir kaşık da tereyağım var. Mevsimine göre yeşil biber, domates de katabilirsiniz. iki, iki yeşil biber, iki de domates olabilir ama mevsim olmadığı için ben katmıyorum. Etten ayırmış olduğum biraz iç yağları vardı. Onları koydum. Ocağımın altını yakayım. Şu büyük ocağımı yakayım. Hemencecik erisin. Ette böyle iç yağlar olursa bunları ayırın. Çok güzel olur yahninin içine. Eskiler yahni, şimdikileri tas kebap diyor. Ama biz yahni diyoruz. Bizim köylerde yahni olarak geçiyor. İç yağı eridi güzelce. Tereyağını da atıyorum. Etini de atalım, birlikte erisin, daha güzel olur. Güzelce kavuracağım. Sonra kavrulduktan sonra tekrar anlatacağım. Etimiz sulandı. Böyle kavurma gibi iyice kendi suyunu çekene kadar pişirin. Daha sonra da soğanla salçasını atalım. Soğanımı da attım. Karıştırın ara ara. Daha sonra da salçasını. Domates, biber eklemek isteyenler de böyle ekleyebilir. Biraz soğanı kavrulsun. Salçasını da atalım. Baharatını. Kavuralım. Biraz da kavrulsun muydu? Güzel olur. Etimiz iyice suyunu çekti miydi aynı et kavurması yapar gibi. Ondan soğanın soğanını atın, salçasını atın, baharatını atın. Eskiden bizim köylerde anneannem düğün yemeği yapardı. Sadece salça, baharat kullanırdı. Şimdi ismi değişti, tas kebap oldu. Biber katıyorlar, domates katıyorlar. Ama sıcak su koyun yemeğinize. Yahnimiz de pişti. Çok nefis olmuş. Afiyet olsun.